İzmir'den herkese selamlar arkadaşlar. Ben Olgu Erhan. Sizlerle beraber bugün Alfawise'ın G yetmiş model giriş seviyesi, kapasitörlü Wi-Fi özellikli ve uygun fiyatlı araç kamerasını inceleyeceğiz. Sizinle beraber kutu açılımı yapalım. Kutu açılımı yapmadan önce kamerayı Gearbest firmasından aldık. Herhangi bir şekilde vergi ya da vesaire gümrük çıkmadı üstünde. Uygun, zaten düşük fiyat gösteriyorlar. Kameramızı otuz dokuz dolara satın aldık. Express Kargo ile geldi. Türkiye Express Kargo ile. Hemen kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar bu kamera süper kapasitörle sahip Alfawise'ın G yetmiş modeli. Gerçek bin seksen p Full H D kayıt yapmakta, yüz yetmiş derecelik bir açıya sahip ve Sony lens, Sony Exmor sensör kullanıyor. Netliği gerçekten fiyatına göre çok başarılı bir model diyebilirim. otuz dokuz dolar seviyesinde alabileceğimiz en güzel kameralardan biri. Özellikle kapasitörlü ve Sony sensöre sahip olması, üzerinde de iki nokta beş inçlik geniş bir ekran bulunması kameranın artıları arkadaşlar. Kameramızın aslında kullanımı gerçekten çok basit. Tak kullan mantığında bir model. Arabanın çakmaklığından bağlanıyor. MicroSD kartınızı takıyorsunuz. Soketinden de vakumla camınıza yapıştırdıktan sonra ortalama iki üç dakika içinde, bilemediniz dört dakika içinde hemen kayda geçip kullanmaya başlayabilirsiniz. Arabanızı çalıştırdığınız zaman kayda girecektir. Kapattığınız zaman da kayıttan çıkacaktır.
Alkol yapmamış mıydım baba? Bira içmemiş miydim?
Ama belli bir sınırı var Lal'cim. Hani çok çok içmediğim için bir taneden problem yok.
E üstüne tatlı yedi. Hı hı. Yani bir de onu içeri bir saati geçti.
Aha. altmış dört gigabaytlık S D kartı desteğimiz bile bulunuyor kamerada. Kameramızın alt tarafında bakın havalandırma delikleri konuşlandırılmış. MicroSD kartı girişimiz, mikrofonumuz. Ayrıca A V out çıkışımız da var kameranın üzerinde. Ve H D M I çıkışımız da bulunuyor. Gerçekten bu konuda İyi düşünmüşler. H D M I çıkışı koymakla üzerine. Dilersek D I N ekran, geniş ekran cihazlarımıza bu kamerayı aktarabiliyoruz. Ayrıca Wi-Fi üzerinden de görüntüyü aktarabiliyor. Öncelikle üzerindeki ve önündeki şu koruma şeyini çıkartalım. Bahsettiğim gibi Sony sensöre sahip bir modelimiz bu. Biraz sonra enerji vereceğim. Menü ayarlarını göstereceğim size. Kutu içeriğini aç-, açalım, devam edelim. Arkadaşlar kutu içeriğimizde bir adet vakumlu, bayağı güzel, küçük, kaliteli bir tutacağımız var. Kameramızı camımıza takmak için. Ayrıca bir de çok çok iyi düşünülmüş, bize yapıştırmalı bir tutma aparatı da vermişler. Vallahi bu konuda bayağı takdir ettim. Çünkü kimi insan camında yapışkan istemiyor, vakum istiyor. Kimi de vakum istiyor, istemiyor, yapışkan istiyor. O yönden gayet güzel düşünülmüş bir olay. Ayrıca bunun vakumunu tak-, yapıştırdıktan sonra bu yapışkanlı sistemi dilersek kamerayı da bakın şimdi şu şekil soketli olarak da çıkartabiliyoruz. Yani bu daha önce kolay kolay hiçbir kamerada görmediğim bir özellik. Ama çok güzel düşünülmüş bir özellik. Kamerayı istersek şu şekilde bakın nasıl yapacağız. Bir dakika şöyle döndürmem gerekiyor. Evet. Şu şekilde sıkıştıracağım. Cama taktıktan sonra istersem direkt olarak yukarı doğru kaydırıp hemen anında kamerayı çıkartabiliyorum. Bu neye yarar? Hani çift aracınız varsa diğer aracınıza hemen takmak için bu sistemi kullanabilirsiniz. <laughs> Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Camda da çok az yer kapladığını görüyorum kameranın. Boyutu da zaten ufak. Vallahi bravo. Bu konuda takdir ettim arkadaşları. Çift tutucu düşünmeleri gayet iyi. Çakmaklığına bakalım. Evet, kameramızın üzerinde, çakmaklığının üzerinde bir de U S B portu da yapmışlar. Vallahi bravo, helal olsun. Bu konuda da takdiri aldılar benden. Çakmaklık adaptörünün kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bir tane de mini U S B kablosu var. Ayrıca kutunun içerisinden kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Kullanım kılavuzumuzda Lucky Cam'in barkodu var. Cep telefonumuza Google Play ya da Apple Store'dan indirip uygulamasını bağlanıp görüntüleri izleyip download edebiliyoruz. O konuya biraz sonra değineceğim. Arkadaşlar bu da kamerayı eğer yapışkanlı takarsak camdan da kolayca sökebilmemiz adına altına yapıştırabileceğimiz bir pet. Bu da ilginç bir ayrıntı bu kamerada.
Zıplıyor diyor, girmiyor ama.
Ee, T V'yi bir açıp kapayın isterseniz.
Niye?
Hayatım, hayatım.
Ne var aşkım?
Üstüne çıkıyorsun adamın Olgu.
Ee, yolumu kapatıyor. Teyze T V televizyonu açıp kapattın mı?
Tamam bakayım, kapat televizyonu, aç bakayım. Bak.
Kameramız için hepsi burada nokta com'dan direkt olarak Samsung'un altmış dört gigabayt Evo Plus modelini tercih ediyoruz. Hepsi burada nokta com'da garanti desteği gayet iyi. İsterseniz bu kartın otuz iki gigabaytlık versiyonunu da satın alabilirsiniz. Bahsettiğim gibi kullanımı gayet hızlı ve kolay. Kameraya micro S D kartımızı takıyoruz. Ters takmamaya özen gösterin. Daha sonra kameramıza enerjiyi vereceğiz. Enerjimizi verdikten sonra arkadaşlar, şimdi bakın ben montajda şeyi kullanacağım. Vakumlu tutucuyu kullanacağım. Yapıştırmıyorum şimdi. Evet, gayet sıkı tuttuğunu söyleyebilirim vakumun. Şu kısmı da L yapmışlar. Gayet iyi olmuş. Bakın direkt olarak çakmaklığıma taktım arkadaşlar. Kırmızı bir ışığı var. Güzel görünüyor.
Lal diyorum, ilk diyorsun. Ne yapıyorsun diyorum, ilk diyorsun. Kızım diyorum, ilk diyorsun.
Evet. Kameramız otomatik olarak açıldı ve bakın hemen kayda başladı. Ekstra herhangi bir ayar falan yapmanıza gerek yok aslında. Canavar gibi tak diye kayda geçiyor kamera. E, menü ayarlarını, Wi-Fi özelliğini de göstereceğim. Cama da montajı şöyle kısaca göstereyim. Camda bakın şöyle şuralara bir yere, şu orta kısma da takabilirsiniz. Şu kısımda güzel olur. Şuraya bir yere bakın hemen hemen hızlı bir şekilde takıp direkt olarak kameranın montajını bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kabloları da şuradaki şu üst kısımlara gizleyip, kapı lastiklerini de içinden gizleyip alttan geçirip çakmaklığınıza kadar başarılı bir şekilde gizleyerek gelebilirsiniz. Benim birçok videomda kablo gizleme, e, araç kamera videomda kablo gizlemeyi gösteriyorum. Bunu da tek tek göstermeyeyim. Yani şunların altına sokuşturup daha sonra şuradan bakın, şuradan geliyorsunuz kabloyu şunların içinden, kapı lastiklerinin de içinden gelip alt kısımlardan çakmaklığa getiriyorsunuz. Ortada hiçbir kablo görüntüsü olmuyor arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Bu kablolar falan görünmüyor yani. Şunlar şu kadarcık bir şey görünüyor.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün. Batı yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün. Güney yönünde ilerleyin.
Saçma. <laughs> Saçmaladı yani.
yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Oraya ilerleyin, buraya ilerleyin. Kameramız gerçekten başarılı çekimlere sahip. yüz yetmiş derecelik bir açıyla kayıt yapabilen başarılı bir model. Malzeme kalitesinin gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Wi-Fi'yi aktif etmek için hemen kısaca tuşların ne işe yaradığını gösteriyorum. Şu sağdaki ok tuşuna kayıtta değilken basılı tuttuğunuz zaman Wi-Fi'yi açıyor arkadaşlar. Daha sonra telefonumuza indirdiğimiz Lucky Cam uygulamasıyla cihaza bağlanacağız. Öncelikle wireless üzerinden Alfawise'a bağlanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şifremiz. Alfawise'a bağlandıktan sonra indirdiğimiz Lucky Cam uygulamasını arkadaşlar açıyoruz. Ve canlı olarak şu anda kameraya bağlandık. Aktarımın gayet hızlı olduğunu söyleyebilirim.
And hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to run. It's a wonderful, wonderful life. No need to run.
Daha sonra kaydı durdurduktan sonra kayıtların içine erişip buradan dosyaları telefonumuza indirebiliyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra bunları paylaşabiliyoruz gibi özellikleri var. Gelelim kameranın ayarlarına. Kamera kayıtta değilken şuradaki sağdaki oka basıyoruz ve kamerayı kayıttan çıkartıyoruz. Sol taraftaki menü tuşuyla kameranın ayarlarına girebiliriz. bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapıyoruz. Loop recording'i bir dakikada bırakabiliriz. V D R açık olacak. G sensörü kapatın. İyi bir özellik değil. Exposure sıfırda. Motion Detection kapalı. Audio'yu kaydetsin. Date stamp açık olsun. Resolution. Daha sonra buradaki ayara bir kere daha bastığımız zaman Wi-Fi ismini şifresini değiştirebiliyoruz. Saat zaman ayarı yapabiliyoruz. Bugün on beş Ocak iki bin on dokuz. Onu ayarlayalım.
Evet, saatimiz on beş kırk dört. Buradaki day, month, year olacak. Auto power off kapalı olsun. Keytone açık. Language İngilizcemiz var. A V out, N T S ya da P A L fark etmez. Screen server'ımız, bunu kapatabiliriz. Ekran koruyucu. Ben genelde açık tutuyorum onu. Frequency altmışta kalsın. Format. MicroSD kartı bir kere taktıktan sonra mutlaka kameraya bir format atalım ki S D kart kendine gelsin. Onun dışında zaten üzerinde kurulu olan versiyon da burada görünüyor. Herhangi bir sıkıntımız yoksa güncelleme yapmamıza da gerek yok. Arkadaşlar kameranın ayarları bu kadar. Üzerinde dilerseniz power tuşu var. Ka- kamerayı kapatabiliyoruz. Dediğim gibi tak unut, uygun fiyatlı otuz dokuz dolar seviyesinde gerçekten başarılı bir model. Tercih edilebilecek güzel bir kamera arkadaşlar. Yani bir aralar Smarno incelemiştik. Smarno kasasına sahip. Güzel bir kamera diyebilirim. Aynı fiyat seviyesinde. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi iki bin on dokuza girerken alınabilecek fiyat performans kamerası olarak tavsiye edebileceğim çok güzel bir model. Satın alma linklerini de YouTube videomun altındaki kısımdan bulup indirim kodu varsa da paylaşıyor olacağım. Oradan sepete ekleyip satın alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.